Şimdi Euro dolarda yükseliş trendi var mı yok mu sorusunun cevabı. Öncelikle şuradaki trendi bir bakın. Buradan başlangıcı itibariyle bir sıfır ikiden gelen trend bir on dörtlerden bir on beşlerden itibaren değiyor ve bu bir yükseliş trendi. Bunun yukarı yönlü hareket olduğunu görmek mümkün. Bunun paralelini çizdiğinizde şöyle bir paralel bile olsa bir yirmi beşe bu hareketin gitmesi gözüküyor. Yani grafiksel açıdan da gözüküyor. Diğer nokta ise şuradaki Bollinger. Bollinger'da da bir on üçlerin üzerinde kaldığı müddetçe bir yirmi beş diyor. Yani her harekette grafiklerin bir yirmi beş görüntüsü var. Yani bir yirmi beş beklentisi yanlış bir beklenti değil. Dolar T L tarafına geldiğimizde ise şimdi bandı değiştirdiler olarak konuştuk ama burada eğimi yükseltmeleri gerektiğini söylemiştim hatırlarsanız. Şimdi önümüzdeki üç hafta içerisinde, hatta iki hafta kalmıştı. Şuradaki noktaya değecekti. Önümüzdeki sürece dikkat edin. Önümüzdeki süreçte gelecek haftadan itibaren kritik. O yüzden doları biraz daha eğimini artırmaları lazım. Yoksa daha sert bir hareketle karşı karşıya kalırız. Bu belki yıl sonu kapanış hareketi olur ama sonuç itibariyle dolarda yukarı yönlü hareketin sürmesini beklerim. Ama bu hareket çok yavaş olduğu için biz kaplumbağa hızında bir görüntüye bakıyoruz. Yani grafiksel açıdan evet yükseliş var ama hız açısından bakarsanız bir kaplumbağa hızıyla devam ediyor.